Herkese merhaba arkadaşlar, ben Togzilla ve yepyeni bir videoya Wild Rift yeni yamada bufflanan şampiyonları denememizin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sırada Darius var. Darius'u zaten incelemiştik biliyorsunuz ama oynamamıştık. Darius'un bufflanan iki yeteneği var. Birinci ve üçüncü yetenekleri bufflandı karakterin. Üçüncü yeteneğinin yavaşlatması bufflandı. Birinci yeteneğin yanlış hatırlamıyorsam hasarı yükseltilmişti ya da can çalması da olabilir. İkisinden bir tanesi yükseltildi. Ama ben bayağı bir dayak yedim ya burada. Ölür mü? Ölmedi. Ölmedi. Eriye gitmezse onu keseceğim. Bir bakacağım. Eriye gitti. Eriye gitmeseydi sıçra ve birinci yetenekle öldürecektim adamı. Eriye yürüdü. Üçüncü yeteneğimiz arkadaşlar yavaşlatmasının süresi arttığından dolayı bunu olabildiğince kitle kontrol mahiyetinde kullanma şeyimiz, özgürlüğümüz arttı. Şimdi Yasuo yanaşırsa mesela şöyle bir de canımızı çekerekten hortumunu da yemedik. Tertemiz bir takas oldu bizim için. Yanaşmayacak. Şimdi rüzgar atmak için yanaşabilir. Bu sefer de ben yanaşmayacağım. Bu arada dereceli oyundayız. Platin 4, 3 damgadayız şu anda zaten. Totem. Oo. Fena bir baskın yedim. Can dolduramadım ya. Evet, Yasuo skorların ardından geri dönmedi. Ultisi de yok. Çok güzel. Bir tane skorla taçlandırıyoruz adamın geri dönme işini. Hatalı bir oyunda hatalı oyunu direkt olarak cezalandırdık. En azından çok geride kalacağıma biraz daha az gerideyim şu anda Yasuo'ya karşı. Hatta o doğmadan ittirebilirsem eğer, kule alt doğdu gerçi şu anda. Kule altına birkaç tane minyon yedirmek istiyorum. Bir tane yedireceğim. Araba minyona yetişir o yüksek ihtimalle. Geri dönüyoruz. Yasuo'nun satın aldığı mahvolmuşun direkt bitirmiş. Uf. 30 saniyeye tutuşturum geri geliyor. Ultim var zaten. Tekrar bir savaş yapabiliriz ya. Tamam. Öldüm ki. Ah! Ah! Ultiyi vuramadım. Ultiyi vuramadım. Ay! Çok güzel. Bir tane Wukong skoru geldi. Kaşınmış kendisi birazcık.
Ne aldı eşya? Pırıltısını bitirmiş. Çok yanaşmayacağım şu anda. Kendi minyonlarım etrafında oynayınca ben cezalandırılıyorum. Şu an yaklaşırsa savaşırım mesela ama hiç sanmıyorum yaklaşacağını şu anda da. Minyonsuz yerde savaşmam lazım onunla. Şöyle bir denedim. Gelmedi. Geri dönüyorum şu anda. Aa, hızlı ittiriyor. Duracağım. Orası totemli. Tamam döndüm ya. Sıkıntı yok. Üçlü artı ninja tabi bitiyor mu? Üçlü artı ninja tabinin bitmesine 30 gold kalıyor. 30 gold kadar sürede adam çok kar edebilir. Evet şimdi bakalım. Onun da tutuşturu da geldi. Çok güzel. Çok güzel. Sıçram yoktu. Yok lan dur, sıçra attım ya. Sıçrayı çok güzel attım hatta. Ne sıçram yoktu. 10 numara 5 yıldız. Bütün kozlarımızı paylaştık. Ultisini yemedim. Ve tertemiz bir skorla sonuçlandırdık orayı. Kule beni trollemezse kuleyi de alırım diyecektim. Yasuo'nun doğmasına 5 saniye var. Çok yüksek saldırı hızım şu anda. Rahatça alıyorum kuleyi. Evet güzel. Yasuo bu arada ananı avradını. Bu ne ya? Az önce aşağıdaydın oğlum sen. Selena Gomez. Her yerdesin be. Sıçrasını attı da girdi. Ben de alamete doğru gideceğim. Umarım alamette içimden geçmezler. Buradalar. Çok ellemiyorum. Biz de ejder alıyoruz çünkü karşılığında var cevabımız. Yasuo aşağı iniyor bu arada. Ona dikkat. Wukong'la beraber ve Wukong'un ultisiyle kombolayabilirler. Ben buradan kuleyi almam gerekiyor şu anda. Yapabileceğim en iyi şey bu. Direkt kuleyi alayım ya hızlıca. Güzel. Oyundaki ilk kuleyi aldık. Parasını topladık. Şimdi artık bu parayı doğru kullanmanın vakti. Savaşlara girmem gerekiyor. Koruyucu meleğin bitmesine çok çok az kaldı. Koruyucu melek tercihimin sebebi de savaş içerisinde zaten çok ciddi can yeniliyoruz. Uzun süre hayatta kalıyorum. Bir gelsene ya. Gel gel. Yok gelmiyor. Gel lan sen de. Of! Çok rahatladım ya. Çok acayip rahatladım. Ah. Of. Buna ihtiyacım vardı ya. Harbiden buna ihtiyacım vardı. Çok ciddi rahatladım. Evelynn bir adet daha ulti. Tamam, koruyucu bitti ya. Sorun yok. Oraya gidiyorum. Orada bir savaş var şu anda. Orada bir savaş var uzakta. O savaş benim savaşım değil galiba görünüşe göre ama evet, çok güzel bir şişko parmak. Çok güzel. Sıçra 3. yetenek atacağıma sıçranın üzerine tertemiz bir ulti attım. Troll ultisi attım. Dert değil. 40 saniye zaten geri geliyor. Kökü bizde. Benim bakın ekranda görüyorsunuz zaten. Sıçranın üzerine 3. yeteneğe basarken yol üzerinde bir ulti var orada. Ona o kadar çok çarpıyor ki. Şu an ultim yok. Savaşmayacağım bundan.
Zorlamayacağım bunu. Gerçi koruyucu meleğim falan da var ama yine de ultim yok. Ultim olmadan da bu adamı tamamlamam şu an pek mümkün değil. Şunu yiyeyim. Bir posta daha itelim. Şu an Yasuo yanaşırsa... Aha yanaştı lan. Çektiremedim be. Yürüme hızına bak adamdaki. Ben yine de bu adamı zorlayacağım çünkü ortadaki savaşta önde çıktık. 4'e 4 savaştılar orada. Yasuo şu an yok hatta burada. Yasuo ortaya gitmiş. Oraya desteğe. Ben buradan ikinci kuleyi açıyorum şu an. Karşıma gelebilecek 1v1'de beni alacak kimse yok. O yüzden rakipten objektif eksiltiyoruz arkadaşlar. Sistem bu. Buradan şimdi bir Yasuo ya da o Lux bir tanesi çalıya girerse yok edeceğim. Girmezler ama sanmıyorum. Aynen yok, girmediler. Ölümün dansını aldım. Yola devam. Evet, oradaki savaşa geliyorum ben de. Çok güzel. Direkt olarak uzadı zaten kendisi. Tamamdır. Orada ne oluyor? Aa, ejderi çaldı. Tüh be. Neyse. Canımız sağ olsun. Bence şu an baron vakti bu arada. Ormancılarını eksilttiğimiz için baron vakti. Biz 4v3 Lux aşağıda, 4v2 de ona. Aynen. Aldık aldık, tamam. Zayak gelirse inşallah alırız. Çektim. <laughs> Selam bebek. Tak. Ve ulti cooldown'ı resetlenir. Sen bir gel bakayım. Ba, ah be. Ah be, cooldown reseti alamadım. Çok güzel abi. Çok güzel. Bu çizgiye Darius'la oynarken yakın oynayın. Çünkü bakın şuradaki alanı görüyor musunuz? Neredeyse tamamını çekebiliyorum. LoL'de bu kadar geniş değil bu alan. Ama duvarlar hem daha ince. Ben buradan uzayacağım. Bir tutuştur yedim orada bir Evelynn'den. Hem duvarlar daha ince hem de harita daha küçük olduğundan dolayı çok ciddi bir alanı kapsıyor bizim 3. yeteneğimiz orada. Lan oğlum. Yahu gerçeği ortaya çıkmışken kopyaya niye 3. yetenek attı bu anlamadım. Otomatik kullanı çok acayip trollüyor bu Kong. Çektiremedim. Uzuyorum buradan. Üstüme doğru yürüyüp kay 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 yapmayı dener diye düşündüm aslında. İki rüzgar stackleyecekti üzerimde. Şu an hayattayım. Şu an olmayabilirim. Evet, şu anda değilim. Güzel. İlginç bir analiz benden gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi buradan alt koridora gitmemiz gerekiyor. Yine büyük bir analiz geliyor size. Çünkü orta ve üst inhibitörleri aldığımız için aşağıdan inhibitör açmamız lazım. Ejder'e 1 dakika vakit var. Çok güzel. Buradan baskıyı... Aha, ne oluyor burada?
Alın onu. Bak Twisted Fate'in stun'ı da kopyaya gitti. Adamın gerçeği gözükürken bile kopya skilliyor. Alalım mı şurayı ya? Alır mıyız? Aldık aldık. Çok güzel. İkinci kuleyi açtık. Diğer minyonlar yaklaşıyor. Onlar yaklaşırken ben şuraya bir totem bırakacağım. Tık. Kopya. Şu an tek yeme potansiyelim bayağı yüksek. Evelynn korkutuyor beni. O ne lan? Güzel. Oo! Nasıl tek yemedin? Ultiyle ultimi dojladı. Şansa bak. Neyse olsun. Aldık. Alamamışız. Ölmedi adam. Tamamdır. Çok güzel. Mis gibi bir kadim ejderhamız <laughs> oldu. Twisted Fate çok komik. Ay bende kaldı. Aslında bende kalmasını çok istememiştim. Ama siz buna inanmayacaksınız tabii. Güzel. Yasuo'yu direkt çektik. Sıçram var bu sefer. Jinx'i falan sıçrayla almayı planlıyorum. Yanlış skill'e bastım. Tak! Uf be! Ah çok rahatladım gerçekten ya. Ah çok rahatladım ya. Jinx de araya açtığı mesafeye bak. Sıçra atacağım. Tahmin etti herhalde. Al kuleyi abi. Çok güzel. GG report Yasuo plat 1. Niye? Adam kötü oynamadı ki o kadar. Tamamdır. Çok güzel bir maç. Darius'la ilgili ben kendi görüşümü söylüyorum. Sonra yorumlarda sizin görüşünüzü bekliyorum arkadaşlar. Bence Darius önceki gücünden zaten daha iyi olduğu kesinlikle belli. Takım savaşı içerisinde 3. yeteneğinin kitle kontrol güçlendirmesi bayağı bir fark hissettiriyor. Ama savaş içinde hantal kalıyor olması, insanların belli bir lig seviyesinden sonra Darius'un yapabileceklerini biliyor olduğundan dolayı rahat dodge'luyor ve rahat Darius'un uzağında oyunu yapabiliyor olmasından dolayı hala üst liglerdeki performansını çok yükselttiğini düşünmüyorum. Ama ne oldu? Sabah oynadığım bir maçta Darius 3-4 tane quadra bir tane de penta attı. Böyle oyunlar da olabiliyor. Biraz güçlenmiş. Daha kötü oyunculara karşı daha işlevsel. Yani daha düşük liglerdeyseniz Darius'la oyun kazanma ihtimaliniz daha iyi. Ama yüksek liglerde oynayan arkadaşlara benim çok fazla tavsiyem olmayacak bu. Yine de keyif alıyorsanız, seviyorsanız oynayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Yorumlarınızı aşağı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.